Merhaba arkadaşlar. Birçok öğrenci sınıfta kalabilir. Bunun nedenlerini de şimdi sizlere ayrıntılı bir şekilde aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Özellikle bu videoyu geçen sene de çekmiştik ve birçok öğrencimiz tarafından ilgi duyulmuştu. Ee, ve belirtmek istediğim durum da şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ikinci sınavlar bir hafta içerisinde veya bazılarınınki bugün, bazılarınınki çoğunlukla önümüzdeki hafta sınavları başlıyor. Bu süreçte yapmanız gerekenler ve özellikle devamsızlığa dikkat etmeniz gerekenler, özellikle de bu sene af gelir diyerek okula gitmeyen arkadaşlarımız devamsızlıktan kalabilir. Ve yine sınavlara girmeyen arkadaşlarımız sınav notlarından dolayı kalacaktır. Bakın, aniden sınıfta kaldığınız haberini görebilirsiniz karnenizde. Çünkü siz işte örnek veriyorum bir ay okula gitmezsiniz, işte af gelir konusundan sonraki ay okula gitmeye başlarsınız ama devamsızlığınız fazla olduğundan dolayı, sınırları geçtiğinden dolayı karnenizde sınıfta kaldı haberi alabilirsiniz. Bu da sizi üzebilir. O yüzden hiçbir sınıfın öğrencileri bu sene af gelir neticesinde okula gitmemezlik yapmasın. Özellikle on ikinci sınıf öğrencileri için de bunu söylememiz gerekiyor. İşte on ikinci sınıflara af gelir vesaire diyerek birçok öğrenci okula gitmiyor. Gelebilir mi? Evet, gelebilir, onu söyleyelim ama bunu kesin ve net bir haberi olmadığı için sizlerin okula gitmemesi, e, sizlere ciddi bir şekilde riske ve tehlikeye atar. Yani siz ne kadar çok çalışırsanız çalışın Y K S'ye, sınıfı geçemedikten sonra çok da bir anlamı kalmaz. O yüzden bunları göz önünde bulundurarak hareket ediniz diyorum ve videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.